Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün kendin yap videolarından birisini izleyeceğiz. Ne yapacağız? Evde kullanacağımız, mutfakta kullanabileceğimiz böyle mini bir mikser yapacağız. Yani basit işlerimizde omlet, yumurta, ayran gibi işlerimizde kullanacağımız mini bir el yapımı mikser yapacağız. Bunun için 1 milyoncularda satılıyor. 1 TL'ye alabilirsiniz. Şöyle çok güzel, hoşuma gitti benim de. 2 adet daha önce bu pillerden bildiğiniz gibi matkap yapmıştık. Şarjlı pil. Laptop bataryalarından sökebilirsiniz. 9 volt pille de yapabilirsiniz. Benim hoşuma gitmiyor. 9 volt piller hemencik bitiyor. Bizim yaptığımız ürünler arkadaşlar kullanmak için yapıyoruz. Yani böyle adam alıyor motoru, buraya 9 volt pili yapıştırıyor. Takıyor buraya mikseri, pız aha da diyor yaptım. Öyle olmayacak bizimki. Bizimki böyle butonlu mutonlu, kaliteli pilli, şarj edilebilen olacak aynı zamanda. Pil kontrol kartları. Bunlar çok işimize yarıyor. Bu pillerde 4.7 voltla şarj edilebiliyor. Zaten tablet şarj aletleri de 5 volttan şarj ediyor. Bir tablet adaptörüyle mikserimizi doldurup doldurup kullanabileceğiz. Yani öyle kullan at olmayacak bizimki. Kaliteli bir cihaz yapacağız. Bir adet geçen gün Sidron'dan söktüğüm motorumuz var. 5 voltta çalışıyor. Şöyle butonumuz var. Bas bırak olacak. Bir adet şarj soketimiz var. Dediğim gibi biz bunu şarjlı yapacağız. Böyle tablet, modem adaptörleriyle 5 voltla şarj edilebilecek cihazımız. Daha sonra böyle muhtelif kablolarımız var. Silikon tabancamız var. Bu standı dün yaptık arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Gerçekten rahat. Böyle makineye bırakıyor. Kendine oraya oturuyor. Düşme sakıncası da yok. Bir de dün yaptıktan sonra fark ettim masada kayıyordu. Altına şöyle süngerler yapıştırdım. Şu anda daha güzel oldu. Şöyle bir yorumda bulunuyorsunuz. Falan kanalda var, filan kanalda var. Arkadaşlar bu iş öyle değerlendirme olmaz. İşçilik üzerinden değerlendirsek daha sağlıklı olacaktır. Falancı nasıl yapmış, filancı nasıl yapmış ona bakmak lazım. Böyle orada var, burada var dediğimiz zaman o mantık sağlıklı bir mantık olmayacak. Burada izlediğimiz videoları paylaşarak paylaşmak güzeldir. Serüvenle ortak olabilirsiniz diyorum. Ve kameramızı getirerek Necdet Usta bu mikseri nasıl yapacak izleyelim ve görelim. Bir adet plastik borumuz var. Bu her türlü şu motorun sığabileceği bütün borulardan yapabilirsiniz bunu. Aynen bu motoru burada takacağız. Ve pillerimizi de bu borunun içerisine takacağız. Önce ölçelim. Şuradan motorumuzdan kalan yeri ölçelim. Biraz uzun olsun, önemli değil.
Şuradan işaretlediğimiz yerden keselim. Bunu buraya takacağız. Daha sonra şundan kapatacağız. Şöyle daha şık olsun diye. Şu kapakla kapatacağız. Arka kısmında şöyle sandalye ayaklarına takılan plastikler var. Onlardan böyle aynen görüntümüz böyle şık bir düzenek olacak. Böyle gelişi güzel yapmayacağız yani. Fabrikasyon işi gibi bir şey olacak. Bizim şarj soketimiz var şöyle. Bunu şu arkadan şurayı delip buraya takmayı düşünüyorum. Öncelikle buraya bir kablo atmamız gerekiyor. Şimdi hemen işe başlayalım. Arkadaşlar bunu da soruyorlar bazı arkadaşlar. Bunu kendi el yapımım. Bunu nereden aldın diye soranlar oluyor. Bu böyle bildiğiniz gibi mobilya ayağı. Bunun içerisini ben çimentoyla doldurdum. Altına da bir mıknatıs koydum. Bu şekilde şöyle kıstıraçlarla buraları vidaladım. Böyle işlerimi bununla yapıyorum. Çok kullanışlı bir şey. Aynen büyük işler için bunları, küçük işler için bu kafayı kullanıyorum. Böyle bir cihaz bu. Birini baştakine artı, ortadaki eksidir bunun. Şimdi bunu şuradan delip buraya silikonla yapıştıracağız. Aynen buraya yerleştirelim. Arkadan dolduralım silikonla. Soketi taktıktan sonra şu iç kısımdan silikonla iyice dolduralım. Kaliteli olması lazım buranın biraz. Çünkü şarj kablosunu taktığımız zaman gelip geriye çıkmaması lazım. Anahtarımızı da hemen şu siyah kapağın buraya koyacağız. Anahtar üstte olması gerekiyor. Çünkü mikserimiz böyle tuttuğumuz zaman yukarıdan basmamız gerekecek. Aşağılara koymak istemiyorum. Hemen şu kapağın üzerinden bir delik açıp anahtarımızı da buraya yerleştireceğiz. Aynen bu şekilde olacak arkadaşlar. Kapağımızın üzerinde olacak. Şimdi buraya kablo atacağız. 2 adet. Buradan birisi pilden voltaj alacak, motora gönderecek arkadaşlar. O şekilde bağlayacağız aşağıya.
Evet, buradaki vidayı sıkmamız gerekecek. Butonumuz geriye çıkmasın diye bu şekilde tornavidayla sıkabilirsiniz. Bu şarj kontrol devrelerinin çalışma mantığı şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üzerinde iki adet zaten kablo var. Bunlar bizim sistemi çalıştırıyor. Yani motora gidecek olan voltajı gönderiyor. Şu iki adet şuralarda gördüğünüz gibi pili üzerine kopardım. Buralarda bizim pilimize gidecek. Yani bataryamıza gidecek uçlar bağlı olacak ki bu bataryamız aynı zamanda şarj olabilsin. Onu nasıl yapacağız? Şimdi buradan direktmen biz motora gönderiyoruz. Şu uçların ikisini. Motora göndermek için birisini, bunu da böyle pilin üzerine yapıştırabiliriz burada. Pile giden eksi uç. Bu taktığımız kablolar pilimizi şarj edecek. Şuradan çıkan bir siyah bir de kırmızı kablo. Bu da bizim motorumuzu çalıştıracak. Makaronu taktıktan sonra bu kısmı yakabiliriz. Sistemimiz hazır arkadaşlar. 2 adet pil olduğu için bizim pilimizin eksi kısmından şu eksi kısma da bir kablo göndermemiz gerekiyor. Aksi takdirde tek pil çalışacaktır sistemimiz. Şimdi şu anda sistemimiz hazır arkadaşlar. Gelin bunu şu kontrol kartını buraya yapıştıracağız. Bantla yapıştırabiliriz. Şöyle tamamen toplamadan önce bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle bir butonumuzu basalım. Evet, çalışıyor. Sıkıntı yok. Aynen böyle çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bütün sistem hazır arkadaşlar. Motorumuzu taktık. Butonumuzu taktık. Şarj soketimizi taktık. Sıra geldi çırpma telimizi buraya takacağız. Nasıl takacağız? Şöyle kalem içler var bildiğiniz gibi. Şöyle motorumuza takıyoruz. Ve şuradan biraz kesiyoruz. Şu şekilde mikserimizi buraya tutturuyoruz. Bunu silikonla, Japon yapıştırıcısıyla yapıştırabilirsiniz. Bunu öyle bir yapacağım ki arkadaşlar söküp yıkayabilelim. Yani çıkmalı takmalı yapacağız. Öyle bu kısmını yapıştıracağız ama şu motor kısmını yapıştırmayacağız. İstediğimiz zaman çıkarıp bunu yıkayabilelim diye. Evet, bu kısmı Japon yapıştırıcıyla tutturduktan sonra motorumuza takabiliriz ve çalıştırabiliriz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. 10 numara oldu. Orijinal mikser gibi çalışıyor. Yalpalama da yapmıyor.
Gerçekten 10 numara bir iş oldu arkadaşlar. Bununla ayran yapabilirsiniz, yumurta çırpabilirsiniz, krep yapabilirsiniz. Yani bir mikserde yapılacak bütün işlerinizi böyle köpürttü gördüğünüz gibi ayranı. Çıkaracağız buradan. Bulaşık makinesine yıkayabileceğiz. Yani sabit yapmıyorum gördüğünüz gibi. Yani buraya hani yapıştırdım oldu yok arkadaşlar. Ucunu söküp takabileceğiz. Bunu hatta matkap bile takabilirsiniz dediğim gibi bu şekilde. Gerçekten güçlüymüş yani. Alın size köpüklü bir ayran. Afiyet olsun. Böylelikle bir çekimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Burada yaptığımız işler arkadaşlar dediğim gibi, baştan da dediğim gibi değerlendirirken falancı kanalda da var, filancı kanalda da var. Bu şekilde hangi kanalda var arkadaşlar size soruyorum. Bulamazsınız gerçekten. Yapacaksın böyle olacak arkadaşlar. Fabrikadan yeni çıkmış gibi butonuyla, şarj soketiyle, şarjlı piliyle aynen böyle. Görselliği de önemli arkadaşlar ve işlevi de önemli. Gerçekten şu anda köpüklü bir susurluk ayranı yaptım masada. Bu şekilde. Kablosuz olması da bir avantaj tabi. Burada izlediğimiz videoları paylaşarak paylaşmak güzeldir serüvenine ortak olalım. Bir dahaki videoda buluşana kadar kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.